Evet, 7. sorumuzda ne istemiş bizden? Bir olasılık sorumuz var burada. Tablo 1'deki cebirsel ifadelerin her biri tablo 2'deki cebirsel ifadelerin her biriyle ayrı ayrı çarpılıp bulunan her sonuç birer kağıda yazılıp boş bir torbaya atılıyor demiş. Torbadan rastgele çekilen bir kağıtta yazan cebirsel ifadenin bir tam kare ifadeye özdeş olma olasılığı kaçtır demiş arkadaşlar. <clears throat> Şimdi teker teker düşünürsek arkadaşlar, her bir ifade diğer ifadelerden her birisiyle ayrı ayrı çarpıldığında arkadaşlar birisi 3 defa çarpılır. Bu da 3 defa çarpılır. Bu da 3 defa çarpılır. Toplamda kaç durum olur? 9 durum olur. Bu elde cepte. Şimdi geldik buraya. Şimdi x eksi 2'nin buradan çarpıldığında tam kare ifade verebilecek tek bir ifadesi var. Ne arkadaşlar? Ancak x eksi 2 ile çarpılırsa tam kare ifade olur. Bu da burada olmadığına göre bunda yok arkadaşlar. Bunda elde var 0. Geldik buraya. X eksi 3 için x eksi 3'ü tam kare yapabilecek tek bir ifade var arkadaşlar. O da nedir arkadaşlar? X eksi 3, o da karşı tarafta olmadığı için bu da 0 arkadaşlar. Geldik şuraya. X artı 4'ün karşılığı karşı tarafta var mı arkadaşlar? Bunu tam kare yapabilecek bir ifademiz. O da var. Dolayısıyla burada bir durum var. Toplamda kaç durum oldu? Bir durum. 9'da 1 olduğuna göre olasılık neymiş arkadaşlar? 1 bölü 9 diyoruz.